Selam Kukiyeler kanalıma hoş geldiniz. Bugün Blackpink üyesi olan Jenny hakkında konuşacağız ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Biliyorsunuz ki Jenny bir YouTube kanalı açtı ve en kısa sürede 1 milyon aboneye sahip kişi oldu. Jenny'nin bu başarısı konuşulunca Tayland haberlerine çıktı. Sunucu hem Jennie'nin başarısını hem de Jennie'nin YouTube'da söylemiş olduğu "When Will My Life Begin" adlı şarkıyı konuşmuştu. İkinci haberimiz ise Jennie hikayesinde Jisoo ile çekmiş olduğu bir fotoğraf yayınladı. Jisoo'yu etiketleyerek pur yazmıştı ve bu pur yazısı dünya gündeminde ikinci sıraya oturdu. Hadi sizlerle Jennie'nin Tayland haberlerine çıkması hem de dünya gündeminde olan pur yazısına bakalım. ไปค่ะศิลปินสาวสุดฮอตเจนี่แบล็ p i ิงเพิ่งฉลองวันคล้ายวันเกิดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะเธอเกอสส็ได้สร้างเซอร์ไพรส์แก่ฟแฟนๆทั่วโลกด้วยการเปิดช่องยูทูบของตัวเธอเองให้แฟนๆได้ติดตามกันค่ะ안녕하ดีทีท่ได้รู้จักกับคุณเจนีลล่ยินีที่ันดีที่ไี Neyse bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bye bye.